Merhaba Aslan Burcu ve özellikle yükselen Burcu Aslan olanlar, iki bin yirmi üç yılının gökyüzü gündeminin size olan etkilerine değiniyor olacağım bu videomda. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz iki bin yirmi üç yılına. Bu yıla büyük benefik şanslı gezegenin sizin dokuzuncu evinizdeki transitiyle başlıyor olacağız. Burası özellikle böyle mahkemeler, hukuksal süreçlerle bağlantılı konularda on yedi Mayıs iki bin yirmi üçe kadarki zaman diliminde çok şanslı olacaksınız. Hayatla ilgili hangi inandığınız değeri hayata oldurtmayı planlıyorsanız, bu bir ticaretle bağlantılı iş olabilir. Özellikle ticari girişimleri çok destekleyecektir. Yurt dışı uzak ülkeler bazlı daha uzaklarla bağlantılı konularda, daha yabancı sektörler ya da yabancılarla ilintili konularda çok destekli bir transit. Burası aynı zamanda akademik yol, üniversite, hocalar ya da böyle tez araştırmayla bağlantılı konularda yine sizi çok destekleyecek. Eğer böyle evli rutin bir hayatınız var ise eşinizin kardeşleri ya da akrabalarıyla bağlantılı çok güzel gelişmeler olabilir. Buradan destekler görme ihtimalinizin de yine yoğun olduğu bir etki sunuyor. dokuzuncu ev çok hani fazlaca konuları olan bir evdir. Hani şöyle genel bir eksende baktığımızda böyle ticaret ya da yayıncılıkla bağlantılı konular, yabancı diller ya da uzaklarla bağlantılı yurt dışı vize başvurusu ya da yurt dışına yerleşmekle ilintili konular, uzak ülkelerdeki akrabalarımız, yurt dışı seyahatlerle bağlantılı konularda çok destekli olacağınız bir zamanı gösteriyor. Burası böyle büyük hayat planlarıdır. Hani hayatla ilgili büyük planlarınızda çok güzel destekler göreceğiniz, daha çok yabancılarla bağlantılı bu destekler geliyor olabilir. Bu dönem adeta böyle yabancılar ve uzaklarla ilintili her türlü konunun çok destekli olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer de hani böyle çocuklu bireyler için üçüncü çocuğunuzla ilintili konular da yine buna dahil. Sonrasında on yedi Mayıs ve sonrasındaki süreçte. Şimdi Jüpiter artık Koç burcundaki transitini tamamlayıp Boğa burcuna, yani sizin kariyerle bağlantılı iş hayatı, iş pozisyonunuz, otorite figürleriyle ilintili bir alanınıza yerleşiyor olacak ve burada şansını, kısmetini size sunuyor olacak. Toplumdaki intibanızla bağlantılı olduğu için burası on yedi Mayıs ve sonrasındaki süreç bir medeni durum değişikliğini tetikleyebilir. Hani hali hazırda varsa bir süreç böyle bir evliliği aktive ediyor olabilir. Ya da böyle çok hani stresli durumlar yaşadığınız, evlilikte pürüzlü konularla meşguliyetiniz olduysa bir boşanma da gerçekleşebilir. Hani burası adeta hani medeni durum değişikliğiyle bağlantılı bir noktanızda ilerliyor olacak Jüpiter. Burası aynı zamanda anne, annenin hayatı, sağlığıyla bağlantılı konularda güzel gelişmeleri tetikler, böyle varsa pürüzler giderilecektir. Ya da sağlık ve tedavi metotlarında çok güzel sonuçlar elde ediyor olma ihtimalinizin yine yoğun olduğunu söylüyor.
Diğer bir konuda hani otorite figürlerinden destekler alarak bir üst mevkiye kendinizi taşımak, daha iyi bir koltuk, daha iyi bir ünvan elde etmek adına da yine çok desteklisiniz bu transitle. Eğer böyle kariyerle ilgili, iş hayatıyla ilgili bir uğraşınız varsa, iş arıyorsanız özellikle iş bulma ihtimalinizin de çok yoğun olduğunu söylüyor burası. Ve burada asıl önemli konu şu. Tam böyle Jüpiter büyük benefik şanslı gezegen burada transite başlarken bir de kadersel düğümle tam bir Haziran'da kavuşum yapacak. Hem Kuzey Ay düğüm hem Jüpiter sizin kariyer evinizdeki bu kavuşumu sizi adeta bir şekilde toplumda parlıyor olmanız adına destekliyor. Eğer böyle uzun zamandır bir projenin içerisindeyseniz ya da var olan böyle bir kariyer, statü, mevki adına uğraşlarınız var ise burada hem umduğunuzu buluyor hem de parlıyor olma ihtimaliniz çok yoğun. Çünkü çok üst bir hani oktavda, yani en üst evde gerçekleşecek, toplumdaki intibanızı çok ilgilendiren bir ev olduğu için her ne oluyor ise şanslı bir şekilde toplumda fark ediliyor olacaksınız, parlıyor olacaksınız, dikkat çekiyor olacaksınız. Hani bu kavuşum çok olumlu, özellikle kariyer ve iş hayatı ilgili sizi çok destekliyor. Eğer iş arıyorsanız uzun zamandır belki de umduğunuzdan daha şanslı, kısmetli bir sektör ya da bir işe dahil oluyor olabilirsiniz. Her ne yapıyorsanız parlayacağınız bir kavuşumu tetikliyor. bir Haziran artı eksi üç dört günlük zaman diliminde. Kadersel düğüm işin içerisinde olduğu için burada biraz daha etik ilkelerle hareket etmekte fayda var. Sonrasında Satürn'e geldiğimizde, Satürn uzun zamandır Kova burcunda, sizin yedinci evinizde transit halinde. Evliliğinizde bir takım problemler olmuş olabilir. Diğer insanlarla ilişkilerde bir takım gerginlikler yaşıyor olabilirsiniz. Daha çatışma, rekabet enerjisini çok yoğun hissettiğiniz bir süreçten geçtiniz aslında geçmişteki iki buçuk yıllık zaman diliminde. Burası evlilik, ikili ilişkiler varsa ortaklıklarla bağlantılı konularda açık düşmanlıkların daha fazla yeşerdiği bir süreçti sizin için. Şimdi Satürn artık buradaki seyrini tamamlayıp Mart iki bin yirmi üçten itibaren artık sizin sekizinci ev, yani cerrahi müdahaleler, zor meseleler, krediler, borçlar, vergiler, alacak verecek konularıyla bağlantılı bir noktanızda ilerliyor olacak. Burayı biraz daha disipline bir şekilde ele almak adına sizi biraz böyle imtihanlara, dönem dönem stresli durumlara sürüklüyor olacak. sekizinci evdeki transitinde Satürn aslında kişiyi çok güçlü de yapacaktır. Yani zorlukları aşma gücü de verecektir. Biraz dönem dönem stres ya da biraz psikolojik bazı sorunlar yaşayabilirsiniz bu dönem. Ancak hani iki buçuk yıl gibi uzun bir zaman burada olacağı için hani sürekli bunu hissetmezsiniz. Sadece gezegenler tetiklediğinde bu konu aktif olacaktır. Şimdi burada neler yapacak diye baktığımızda Satürn ilk olarak böyle biraz depresyon ya da psikolojik bazı sizi etkileyebilir.
Varsa böyle bir alacak verecek durumunuz, burası çok daha uzayabilir. Parayı almakta çok güçlük çekebilirsiniz. Ya da böyle borçlarla ilgili tahsilatlar, ödemelerle bağlantılı konularda bütçenizi çok iyi yönetmenizi öneririm. Çünkü burada hesap kitap çok e, olduğu gibi ilerlemeyebilir. Hani istemsiz bir takım para çıkışları olabilir. Ya da bütçenizi yönetirken e, kontrolsüz durumlarla karşılaşıyor olabilirsiniz. O nedenle burayı biraz daha dikkatli ele almakta fayda var. Eğer evliyseniz eşinizin gelirlerinde bir daralma söz konusu olabilir. Bu geliri azalacak gibi değil. Belki gelirini hani bir yere bir borca veriyor sürekli. İşte bir kredi ödüyor. Hani bundan kaynaklı daha az bir bütçe ile hayatınızı yönetmek zorunda kalıyor olabilirsiniz. Hani böyle bir daralmayı da yine tetikleyecektir. Miras konuları ya da bu tip gündemleriniz var ise sonuçlanmasını beklediğiniz durumlar. Burada biraz beklediğinizden daha azına razı olmak zorunda kalabilirsiniz. Ve son olarak da Satürn burada bu süreçleri çok uzatacaktır. Hemen sonuç verme etkisi sunmaz. Biraz daha uzun uzadıya bu süreçler ilerleyebilir. Uzun zamandır bir mahkeme dava süreciniz var ise yaklaşık bir iki buçuk yıllık zaman diliminde, bu önümüzdeki iki buçuk yıllık zaman dilimi, bu sürecin özellikle bu süreçte beyanları olan insanlarla bağlantılı sizi biraz şaşırtabilir. Yani burada çok güvendiğiniz insanların beyanları sizin menfaatinize olmayabilir. Ve burada böyle karşı tarafın tanıklarıyla bağlantılı böyle bir zorlu süreci de yine tetikliyor olacaktır. Bu dönem özellikle cerrahi müdahalelere çok dikkat etmekte fayda var. Estetik ya da böyle çok e, keyfi müdahaleler e, önerilmez. E, çünkü Satürn böyle cerrahi müdahalelerle bağlantılı bir evde e, sizi zorlayabilir, beklediğiniz gibi sonuçlar elde etmeyebilirsiniz. Kısacası dikkat etmekte fayda var. Kadersel düğümlere geldiğimde on beş Temmuz'da artık Kuzey-Güney Ay düğüm Boğa ve Akrep eksenini tamamlayıp Koç ve Terazi ekseninde transite başlıyor olacak. Sizin dokuzuncu ev ve üçüncü ev ekseninde ilerleyecek. Şimdi bu dönem kadersel planda böyle dedikodulardan biraz uzaklaşmanız gerektiğini, hani o bunu dedi, şu bunu dedi, bu e, ortamlardan uzaklaşmak. Daha fazla büyük hayat planlarına odaklanmak. Hani böyle detaylar değil de büyük resimde hayatı yönetmeniz gereken bir kader planını çiziyor size. Yurt dışı uzak ülkeler, büyük hayat planları ya da dış ticaretle bağlantılı. Eğer böyle ticaretle uğraşıyorsanız bu tip konular ya da böyle eğitiminizi daha güçlendirmek adına üniversite eğitimleri ya da ilerisini düşünmek. Hani bu konulara daha odaklı olmanızı öneririm. Detaylar değil, bütüne odaklı olmanız gereken bir kader planı sizi tetikleyecek bu zaman diliminde. Ve kadersel düğümler çok önemlidir. Zaten bununla ilgili ayrı bir video yayınlamış olurum. Burada kadersel düğümler bizim o yıl arka planda olayların nasıl cereyan ettiği, hangi konularla bağlantılı harekete geçtiğimiz ya da içten içe hangi temaların kadersel planda bizi sürüklediğini gösterir. Ve tutulmalar da zaten bu eksende gerçekleşir. Şimdi ilk tutulmaya baktığımızda yirmi Nisan'da gerçekleşiyor olacak Koç burcunun yirmi dokuz derecesindeki bu güneş tutulması ve iki bin yirmi üç yılının en güzel tutulması diyebilirim bu tutulmaya.
Ve bu tutulma yirmi dokuz derecede gerçekleştiği için hani biraz da böyle kadersel yine etkiler çok aktive gözüküyor. Burada çok güçlü bir yeni ay gerçekleşiyor. Yine buranın hani konuları çok fazla olduğu için böyle dış ticaret, akademik yolla bağlantılı konular ya da böyle Y D S dillerle bağlantılı sınavlarınız varsa bu konular, vize başvurusu, yurt dışı yabancılarla ilintili durumlar, evlilik ve bununla ilgili süreçler. Ve burası hani e, inandığımız değerlerdir. E, asıl hani e, teması ve anlamı. Herhangi değerin içerisindeyseniz, hangi e, amacın içindeyseniz, hangi değeri hayata oldurtmayı planlıyorsanız, hangi mücadele ve aksiyon içerisindeyseniz bu konuyla bağlantılı çok güçlü bir destek, güçlü bir yeni ay gerçekleşiyor. yirmi dokuz derecede olan bu yeni ay e, aynı zamanda böyle o derecenin yöneticisi olan Mars, Sirius takım yıldızıyla kavuşumda. Bu da yine böyle e, parlamak adına çok destekli. Bu yıldız e, çok olumludur. Hani Mars'la Mars'tan bu derecede olmuş olması sizin bir şekilde yapacağınız konularla ilgili iş hayatı olabilir. Hani hangi uğraşla meşguliyetiniz var ise e, çok parlama ihtimalinizi, yaptığınız hamlelerde bir şekilde dikkat çekme ihtimalinizi gösteriyor ve gayet de olumlu bir e, güneş tutulması. Zaten en olumlu diyebileceğim güneş tutulması e, bu işte yirmi Nisan'daki tutulma. beş Mayıs'a geldiğimizde Akrep Burcu'nun on dört derecesinde bir ay tutulması gerçekleşiyor olacak. Ev, yuva, yaşam alanlarımız, mülklerle bağlantılı konularda ya da böyle bir ev almayı, ev satmayı, hani bununla ilgili bir süreciniz varsa bunu artık tamamlıyor, elden çıkarıyor olabilirsiniz. Ya da böyle evde bir tadilat, düzen oluşturmak adına uzun zamandır varsa bir niyetiniz artık bunu gerçekleştiriyor, tamamlıyor olma ihtimalinizin de yoğun olduğu bir tutulma Akrep Burcu'nun on dört derecesinde gerçekleşecek. on dört Ekim'e geldiğimizde ise bir güneş tutulması var Terazi Burcu'nun yirmi bir derecesinde. Bu böyle daha çok yakın çevre, kardeşler, kuzenler, akrabalarla ilintili. Ya da yeni bir taşıt almayı planlıyorsanız bunu çok destekler. Hani bununla ilgili bir yeniliği gösteriyor. Yeni bir sınava hazırlanmak, yeni bir yolculuğa çıkmak, yeni bir taşıt almak ya da yakın çevreyle bağlantılı ilişkilerde yeni bir takım duyumlar elde etme ihtimalinizin çok yoğun olduğu bir tutulma. Ve burada Merkür çok aktif olacağı için çok hani böyle bir seyahat etkisi olabilir. Çok fazla iletişim trafiği yine söz konusu olacaktır bu tutulma ile. yirmi sekiz Ekim'e geldiğimizde Boğa burcunun beş derecesinde bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma biraz böyle önemli bir noktanızda gerçekleşiyor. Kariyer, iş hayatı, statü, mevkinizle ilintili bir alanda. Ve burası bu tutulmanın tetiklediği hat özellikle kariyerle ilgili uzun zamandır bir uğraşın artık neticesini, meyvesini yeme etkisi diyebiliriz. Uzun zamandır bir uğraşın artık neticesine varacağınız, bir sürecin tamamlanacağı ancak yine her ne yapıyor iseniz böyle toplumda çok fark edilme ihtimalinizin yoğun olduğu, Burada Jüpiter geri harekette olacağı için hani böyle olumlu ancak çok büyük bir hani şans diyemeyeceğim. Çünkü daha böyle minimal oranda bir olumlu etki sunuyor. Ve bu tutulma ile kariyer, iş hayatı, otorite figürleri, anne, annenin hayatıyla bağlantılı konular ya da evli bir bireyseniz eşinizin ebeveynleriyle ilintili gündemlerde hangi konu ve meşguliyet içerisinde iseniz onu artık neticelendireceğinizi söylüyor. Bu bir beklentinin tamamlanıyor, hallediliyor olma ihtimali de yoğun ya da beklenti konusunda bir vazgeçiş etkisi de verebilir. Tam olarak beş derecede bir gezegeniniz var ise o gezegen çok daha söz sahibidir bu tutulma ile. Genel etkileriyle hani tutulmalar e, bu eksende gerçekleşiyor olacak. Tabii çok daha böyle detaylarına zaten aylık videolarımda değiniyor olacağım. Sonrasında bir diğer konu da Venüs Retrosu. E, bu retro yirmi üç Temmuz ve dört Eylül tarihleri arasında gerçekleşecek ve sizin burcunuzda. Aslan burcundaki bu e, Venüs'ün geri hareketi birinci evinizi doğrudan etkileyeceği için e, herhangi bir estetik müdahale yapmayın. Güzellikle bağlantılı konularda girişimde olmayın. Bu dönem böyle parayı almak, vermekle bağlantılı konulara iki kat daha dikkat etmenizi öneririm. Hani herkese biz bu önerileri bir yerlerde yapacağız videolarda, ancak sizin için bu çok daha önemli. Çünkü birinci eviniz yani hayatın en önemli noktası. Burada yapacağınız her ne olursa olsun tekerrüre açık gözüküyor. Parayı verirsiniz alamazsınız ya da bir müdahaleye gidersiniz bir daha olmak zorunda kalırsınız gibi gibi. Hani burada bir takım pürüzler daha yoğun hissedersiniz sizin burcunuzda olmasından kaynaklı. Bu dönem güzellikle bağlantılı konular, para ve finansal konularla ilgili durumlarda e, radikal kararlara açık bir zaman dilimi değil. Burası böyle daha sorunlara elverişli e, gibi duruyor. O yüzden bu tarihler yirmi üç Temmuz ve dört Eylül tarihleri arasında dikkatli olmakta, rutinde kalmakta fayda var. Genel etkileriyle bu şekildeydi iki bin yirmi üç yılı. Umarım sizin için çok keyifli, güzel enerjilerle dolu, böyle bolluk, bereket, mutluluğun daim olduğu bir yıl olur diliyorum. E, kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlarım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.